Sekizinci bölüm, sekizinci bölüm. İran Türk Turan'dır. İran Türk Turan'dır. Kardeşlerim, kardeşlerim, müdürlerim, esenlikler, esen bolsun, esen hu, imtiyazlı insanlar. Yüreğimdesiniz, yüreğimdesiniz arkadaşlar. Muhteşem Türk Turan tarihimizdir. Orijinal kaynaklarla, ana belgelerle, üniformalarla, sütunlarla, hepsi teker teker, metinler, bütün yazılar, hepsi çözülmesidir. Çözülmesidir. Devam ediyoruz. Dedik ya. Devam ediyoruz. Gizem bitmez. Mede'deki bu sözlerin anlam manası şöyledir. Dayaukku mana olarak yaşama meclisidir. Piruvartis demiştik ya, şey geçti, Aryan, Aryan, Aryanize oldu. Fravartis olmuştur. Persçe'ye Hart, Hart Huruna olarak geçmiştir. Manası kavgacı, savaş, savaşçı demektir. Bak İstarra kelimesi Mede'deki bu e, Aryanize olmuş haliyle Uvak, Uvak Satara. Persçe'ye Arştibara olarak geçmiştir. Bu manası atıcı demektir. Arşe Uggi, Arşe Uggi e, Aryanize olmuş hali Arsti Yuga'dır. Arsti Yuga'dır. Persçe'ye Persçe'ye Uçpada olarak geçmiştir. Uçpada kuvvetli savaşçı demektir. Kuvvetli savaşçı demektir. Cite, Cite Siyas'ın listesindeki listesindeki iki isim, iki isim buradaki buradaki iki kişiye aittir. Bu isimler, bu isimler Arte, Arte ve Art Yines'tir. Art Yines'tir. Ayrıca ayrıca Art Yikas, Art Art Y C S, Art Yikas, E ve Arbianes, Arbianes isimleri isimleri çok önemlidir arkadaşlar burada. Citesias'ın listesindeki iki isim buradaki iki kişiye aittir. Bu isimler Arte, Arte ve Art Yines, Art Yines, ayrıca Art Dikas, Art Dikas ve Arbianes, Arbianes isimleri, isimleri, isimleri Medellere aittir. Medellere aittir. Medellere aittir. Form, şekiller arkadaşlar. Mede, mede şekilleri.
Harta uk, Harta uk, de Harta, de Harta. Bu Aryanize, Aryan, Aryanize olmuş hali Artatuka'dır. Ar, Artuka'dır pardon. Artuka. Mede'deki ismi Harta Ukku de Harta. Arta, Artuka olmuştur. Aryanize haliyle. Manası yerleştirmek, kurmak demektir. Varbiana, Varbiana de Varbi Mede'deki, Mede'deki Varbiana de Varbi bütün, hep, her, hep, tümü, her şey, hepsi demektir. Hepsi demektir. Varbiana kelimesi Aryanizi, Aryanlara, Aryanlara Haru Viyana olarak geçmiştir. Haru Viyana. Haru Viyana olarak geçmiştir. Ha, nasıl ama? Şimdi kuvvetli bir sonuç olarak, şimdi kuvvetli bir sonuç olarak doğal olarak da olarak da Pers kralı, Pers kralı Rages, Rages ülkesindeki ülkesindeki konuşulan dili, konuşulan dili konuşuyorsa, konuşuyorsa bu da bu da Medelilerin dilidir. Türk Turan'dır. Türk Turan'dır. Dedik ki arkadaşlar çok önemli. Harta uk. De harta manası yerleştirmek, kurmak demektir. Bu Aryanize olarak geçiyor. Halini aldığı zaman Artuka olmuştur. Artuka Aryanlarda. Ha. Varbiana, Varbiana de Varbi. Bütün mana olarak bütün, her, hep, tümü, her şey, hepsi demektir. Bu da Aryana, Aryanlara Haru Viyana olarak geçmiştir. Haru Viyana olarak geçmiştir. Hepsi Türkçedir arkadaşlar. Hepsi Türkçedir. Şimdi kuvvetli bir sonuç olarak, sonuç olarak doğal olarak da Pers kralı Rages, Rages'in ülkesindeki konuşulan dili konuşuyorsa, konuşuyorsa bu da Medelilerin dilidir. Türk Turan'dır. Türk Turan'dır. Bu da bu da şerefli bir biçimde, şerefli bir biçimde, şerefli bir biçimde ikinci yazıtlarda, ikinci yazıtlarda yerini almıştır. Yerini almıştır. Çünkü burada, burada konuşulan dil aynı zamanda, aynı zamanda Mede'nin krallarının konuştuğu dildir. Mede'nin krallarının konuştuğu dildir.
Perslerin, Perslerin hakimiyetinde, hakimiyetinde olduğu yerlere, hakimiyetinde olduğu yerlere Aryan hakim olduğu yerlere Aryan kollarını götürmüştü, götürmüştü, götürmüştü. Ve Medeli isim olarak, Medeli isim olan Aryan, Medeli isim olan Aryanes ve bütün Medeli isimleri, Medeli isimleri, Medeli isimleri Darius, Darius zamanında ve sonrasında figür, tasvir olarak, tasvir olarak taşınarak, saklanarak, saklanarak, gizlenerek devam edecek arkadaşlar. Gizlenerek devam edecek. Bu çok önemli. Bu da şerefli, şerefli bir biçimde ikinci yazıtlarda yerini almıştır. Çünkü burada, burada konuşulan dil aynı zamanda Mede'nin krallarının konuştuğu dildir. Mede'nin krallarının konuştuğu dildir. Perslerin, Perslerin hakimiyetinde o hakimiyetinde olduğu yerlerde olduğu yerlere Aryan kollarını götürmüştü. Götürmüştü. Ve Medeli, Medeli isim olan, isim olan Aryanes, Ariennes arkadaşlar, Aryanes, Ariennes ve bütün Medeli Türk Turan isimleri, bütün Medeli isimleri, Türk Turan isimleri Darius, Darius zamanında ve sonrasında figür, tasvir olarak taşınarak, saklanarak, saklanarak, gizlenerek, gizlenerek diyoruz. Bu hafta da böyle bırakırız, değil mi? Haftaya devam ederiz. Hmm, ha. Dedik ki arkadaşlar, gizem bitmez, gizem bitmez. Dedik ki dünyanın her tarafı Türk Turan çıkar. Bütün medeniyetler, bütün uygarlıklar. Dedim mi? Her taraf. Türk Turan dünyanın tapusudur. Ben hepinize saygılarımı sunuyorum. Gelecek bölümde görüşürüz. Hoşça kalın, hoşça kalın. Saygılarımla.